Evet arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese yine güzel bir sürprizle merhabalar diliyorum. Vay aslan parçam benim, aslan parçam benim. Sizlerle zaten çıkışlarını yayınlamıştık. Şu anda arkadaşlar bu videomuzda civcivleri, beç civcivlerimizin ne durumda olduğunu sizlerle paylaşacağım. Burada da kuzu altına almış. Çok rahatsız da etmek istemiyorum. Çünkü bir tane beç ölmüştü. Sebebi de bir tane ölmüştü, bir tane de ölmek üzereydi. Şimdi ölmek üzere olan beçin yanına da gideceğiz birazdan. Bu aylar aslında civciv çıkartmak noktasında çok güzel aylar. Ama ana kucağında beslerseniz. Mesela kışa doğru çıkartılan civcivlerdeki en büyük kritik tehlike nedir? Onu söylemek istiyorum ilk başta. Şimdi siz bu aylarda yatırıyorsunuz civcivleri. Anne işte gurk oluyor, yumurtalar boşa gitmesin diyoruz. Ben de mesela bunu yapıyorum. Ama mesela civcivler çıkıyor. Bunlar hele beç tavuğu civcivi ise çok hassas oluyorlar arkadaşlar soğuğa karşı. Şimdi anne bunları ısıtıyor mu? Şu anda çok da güzel ısıtıyor görmüş olduğunuz gibi. Hiçbir problem yok. Ama bakın kalkacak. Ama gece de ısıtıyor. Gece de ölüm olmuyor. Ölüm ne zaman oluyor? Sabah saat 6 ile saat 10 arasında arkadaşlar. O 4 saatlik süre. Neden? Anne gün ışıyınca kalkıyor ve yavrularını yemlemek istiyor. Yemlemek istediği için de bu sefer beç tavuğunun yavruları çok hassas olduğu için soğuğa karşı orada 10-15 dakika anne altına almadığı zaman yavru arkadaşlar yavaş yavaş cılızlaşıyor, halsizleşiyor, kendini yere bırakıyor ve arkadaşlar daha sonra da ölüm gerçekleşiyor. Onun için siz siz olun. Yavruları ben burada mecburiyetten bakıyorum ama şu anda arka taraflardan ceyran almıyor. Zaten ceyran alsa kesin ölür. Şu an çok daha iyiyiz ama bir tane kayıp verdim. Siz de gurk tavuğunuz yattığında artık kış aylarında lütfen böyle kapalı, rüzgarın almayacağı alanlarda ve annenin de bulunmuş olduğu odanın geniş olması önemli. Bana gelen sorulardan bir tanesi de şudur dostlar. Deniyor ki ya benim tavuğum 5 tavuğu yavrularını çıkarttı ama öldürdü. Hepsine bastı öldürdü. Ben de şunu söylüyorum. Alanı ne kadar genişti? Kutuya koymuş. Kutuya koyarsa ezilmesi ve üzerine basması, annenin onu fark etmemesi de çok normal arkadaşlar. Onun için geniş alan ve rüzgar almayan bir alanda beç tavuğu yavrularını büyütmeniz gerekiyor dostlar. Yavrularımız da kendilerini gösterdiler. Oy oy bakın basıyor nasıl bak.
Ha kızım. Yavaş yavaş yavaş. Tabi biz de rahatsız ettik. Şimdi buradan dostlar suları var. Yemlerini zaten yere serptim yayılsınlar diye. Evet arkadaşlar, buradan doğru şeye gidiyoruz. Bir tane beç tavuğu yavrusu sabah soğuktan ölmüştü. Anne de bakın hemen köşeye gitti. Köşeye gitti. Bir tane yavrumuz ölmüştü. Bir tane de ölmek üzereydi. Ölmek üzere olan yavruyu arkadaşlar çok umutlu değilim. Size samimi söylüyorum, sizinle birlikte bakacağım. Hayatta kaldı mı kalmadı mı onu hep birlikte arkadaşlar göreceğiz. Hop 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 çiğnedi bak yine. Güzel. Güneş de açtı. Haydi bakalım çocuklar. Öksüz yaramazlık yapma. Öksüz. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. O neredeydi? Neredeydi? Şimdi bakalım onun da bu tavuğumuz yani anne olamayacak. Civciv yetiştiremeyecek dostlar. Neden civciv yetiştiremeyecek? Çünkü yani yumurtaları dengesiz çıktı. Bir çıktı, sonra diğerleri çıkmadı. Böyle tek civcive de bakmaması gerekiyordu. Altından cik sesi geliyor. Galiba yaşıyor. Bakın. Öksüz gel. Duman gel. Bak bak Duman'a ne yapacak arkadaşlar bakın. Duman gel. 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 Bak bakayım hadi bak. Bakayım Duman'a ne yapacak. Bak Duman. Gel korkma Duman gel bak bak. Sen annesin o da anne bak. Hadi çık Duman hadi. Duman arkadaşlar saldırıyor. Annesi bana da şey yapma lütfen, bekle bakayım bekle. Bekle kızım. Bakacağım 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 sadece bakacağım. Vur vur elime vur. Orada bir tane var. Oy arkadaşlar maşallah zaten kurtarmış. Bakın burada. Bu yumurtaya da emin olmadığım için bak annenin altına verdim, şükürler olsun. Anne onu ısıtmış, ölmemiş. Şimdi biz ne yapacağız? O tek yumurtaya yatacak. O elime vuruyor. He kızım he. Bir de kibar vuruyor ki. He kızım. Tatlı kız.
Şimdi onu diğer yavrularının kardeşlerinin yanına götüreceğim. Ona çok rahat bakabileceğini düşünüyorum. Yavrunu alıyorum, tamam mı? Bu senin yavrun değil. Onu başkası çıkarttı. Dur. Bunu başkası çıkarttı kuzu. Şimdi gerçek kardeşlerinin yanına götüreceğim. Orada beslenecek. Tamam. Ama halsiz. Bu ölecekti arkadaşlar. Yaşaması bile gerçekten vallahi mucize. Dedim ya, beç tavukları sıcaklık arkadaşlar. Sıcaklık olsun. Gerisi hikaye. Hadi bakalım diğer anne ne yapacak? Dur. Onu göreceğiz. Sen de o yumurtana yat. Hadi bakalım. Bu emanet tavuk arkadaşlar. Emanet tavuğumuz. Şimdi kapımızı kapattık. Doğru diğer annenin yanına gidiyoruz. Bakın beç tavuğuna hiç yavrusuna tepki verecek mi göreceğiz. Evet, koyalım bakalım. Heh. Yani bir gün bile fark ediyor ya. Bir gün. Oy topalak. Gidiyor kardeşlerinin yanına. İyi, güzel. Bu geceyi atlatır. Yarını da atlatırlarsa iyi olacaktır. Anne yine yavrulara yer yapmanın derdinde. Hepsine kocaman maşallah. Arkadaşlar buradan diğer burayı bitirdik artık. Buradakilere nazar değmesin. İnşallah daha ölüm yaşamadan en azından seneye 90-100 civarı beçle girmek istiyorum. Büyüyenler var, büyükler var. Bir de yine çıkacak olan bir grup daha var yatan kurt tavuğumuz. Onlara sonra bakarız. Ama bir de burada sıkıntılı bir grup var. Buradan da bir tane maalesef ölmüştü. Bak bir tane de bak mesela tadı yok mesela. Şu kanatlı önde gelen. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Bura 16'ya düşmüştü. 11 bir tane daha maalesef kaybettik. Şu anda 15 tane var. Buradan da inşallah hepsi büyür ama beyazımız da burada. Tek çıkan. Bu annemiz çok sert. Bazıları irili ufaklı, hatırlıyorsunuz. Anneye başka yerlerden parça parça çıkanları birleştirme yapmıştım dostlar.
Bu kümeslerin bana en büyük faydası annelerin yavrularıyla birlikte güvenli bir şekilde rüzgar almadan rahat bir şekilde yavrularını büyütmesidir dostlar. Onun için işime çok yaradı. Siz de 1,5'a 1,5'luk alanlarda civcivlerle birlikte büyütürseniz çok keyifli olur. Çok fazla kayıp yaşamazsınız. Bunlara kış yavrusu diyebiliriz arkadaşlar. Kışı burada geçirecekler. Evet dostlar, bugün yeni beçler, beç tavuğu yavruları, bunları sizlerle paylaşayım dedim. Şu anda bazı ufak tefek şeyler oluyor ama bunlar çok doğal ve normal. Şükürler olsun. Herhangi bir hastalığımız yok. En önemlisi o. Süreç devam ediyor. Süreci sizlerle arkadaşlar büyümelerin hepsini zaten günü günü yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Kanatlılar Alemi Samsun kanalı sizden abone olmanızı, yorum atmanızı, beğenmenizi, arkadaşlar bildirim ziliniz açık değilse lütfen bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Biz civcivlerimize bakmaya, onlarla ilgilenmeye devam ediyoruz dostlar. Görüşmek üzere.